Abi Postal iki sıkıntı çıktı. Ben Freaky oyunlara devam edeceğim şimdi yine. O yüzden hemen başlayalım şöyle play edelim. Full ekran al al ya abi. Aha. Tamam, başladık arkadaşlar. Aa, dönüyor sadece bak. Dur şu, onlar ne? Sarı şeyler çıkıyor. Aa, orada o. Sal lan. Sal. Lan. Aa, aldım. Peynirmiş. Oo. Lan alamadık ya. Al şunu. Direkt süreceğim üstlerine. Lan vuramıyorum da. Yok aga, bu olmamış ya. Yani bu daha güzeldi. Aga da bu ya da başka oyun oynayalım. Tarayıcı oyunlarında bir şey yok ya, fazla bir şey. Yani freaklik yok yani bu azdır. Fark da yapabiliyoruz. Şunları oynayasım var da yine ya abi. Oo. Bunun sesini kapatacağım abi vallahi bunu açmasın ya. Bana oyun lazım abi yani. Freaky oyun lazım bir tane. Yok ki abi yani. Şuna, şuna bakalım. Lan burada daha çok oyun vardı. Freak oyun vardı. Brain Rot kırk iki bin kırk sekiz olabilir bu. Oğlum A V M reddettim. Bu, bu da epik bir şeye benziyor ama o kadar da değil mi? İtalyan Brain. Tamam, bu güzele benziyor. Tamam, kalsın bu dört buçuk kalmış bir yani bayağı iyi. Severiz. Problem yok. Bakalım abi. İtalyan Brain Rot yükleniyor.
Çok uzun sürüyor abi, bu ne ya? Ya bu şey gibi abi bu. Müzik yapma oyunu neydi o? İsmini unuttum şimdi. Onun gibi. Ya adam akıllı oyun yok ki yani. Shit Guy Clicker. Metro. O. Abi daha freaky şeyler lazım bana. Battle Games. Bakalım. Hmm. Abi burada niye şey yok ya? Freaky oyunlar yok. Brainrot Clicker. Olabilir. Bir oy almış abi. Hiç almamış yani. Abi bu da aynı abi. Hep bu oyunların mantığı aynı ya. Bir adam akıllı yok mu abi ya? Online. Online Horror Games. Çok virüsüz. Şöyle rastgele siteye gireceğim. Umarım böyle virüslü değildir bu arada. Yani freaky oyun aramam lazım. Bir de anime kızlı oyun var. Olabilir. Freaky, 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 freaky. Freaky oyun yok ki abi burada. Şu biraz benziyordu hocam, bu korkunç. Slenderman bakalım oynatacak mı? yirmi üç megabayt Slenderman oynuyoruz. Bakalım abi. Abi Unity ile yapıldıysa çöptür yani bence de yani. Ya abi kandırdılar bizi. Kandırdılar bizi ya. Slenderman versus açacağız şimdi birazdan. Abi valla. Dur lan ekranı fırlayayım dur lan. Lan. Tamam gel. Hazırım dostum, gel bakalım. Aç şunu hocam. Oğlum açmıyor. E. E. Ha, E'de şey de yapıyoruz anasını satayım ya bak. Reload. F. Nasıl açacağız hadi? Yok ki abi, bir şey diyor ha. Info da vermiyor.
Neyse abi böyle. Birisi var mı orada? Q. Yok. Aga şuraya bakalım dur. Hmm. Tamam aga. Bomba falan da var ha valla. İyi bir şeye benziyor. X eğiliyor. F F tamam buldum aga. Silah değiştir aga. Taramalı vardı az önce. Çöp bir silah attı bize aga. Gelecek arkadaşlar, izleyin bakın. Gelmedi lan. Abi ananı satayım, gelmiş namussuz. Allah gel. <gasps> İki kişi geliyor. Allah. Namussuz abi. Pusu kurmuşlar. Adam oradan geliyor. Ben sıkıştıracak dedim aga, bu ne aga? Oo. Tamam. Severim. Olur. Olur. İyi lan, cam bastım. Kapat lan. Ekran bulduk aga. Slenderman muştayla saldırdık. Full H D izle. Gel bakalım olsun. Gel bakalım olsun. Neredesin? Aga seslerden korkuyorum yemin ediyorum ki. Bu oyunda bu kadar freak bir oyundan korkuyorum yani o kadar. Sesler biraz düşür de hani bir şey anlayalım. Aha geldi. Aha geldi. Aha geldi, gel bakalım. Lan bak iki tane köpekli möpekli geliyor. Slenderman muştayla dövdük. Slenderman'ı muştayla dövdük. Slenderman'ı muştayla dövdük. Adamlık mı ya? Adamlık mı ya lan yaptınız? İki kişi geldi. Adamlık mı lan? Oğlum. Mutant Slenderman. Kolları çıkmış aşağıdan. Bu arada mermiyi boşa niye harcıyorsun ben? Az zaten. Ya muşta bir şey yapmıyor ki abi. Tek atması lazım bence.
Ha bulduk lan lan şeyi. İyi. Gel bakalım dostum. Abi tuvalette yakalamasın beni. Allah korusun ben buraya girmem şimdi. Hadi gireyim mi hadi. Sol ayakla hocam. Neredesin dostum? Nerede spam hocam? Oh şükür spam olmadı. Allah korusun korktum ben yani şimdi tuvalete falan gelir. Silah bırakmış eğilip alsam mı acaba? Allah yok. Sıçıyorum, gelmeyin lütfen. Gelmeyin lütfen. Dolu. Dolu. Kardeşim bak. Gelme. Şuradan görmüyorlar mı bizi zaten abi? Bu adamlar ne yaşıyor ya? Yani şuradan görmüyorlar mı bizi abi? Kesin buraya gelecek şimdi. Abi büyük fight var orada. İzleyin şimdi. Muşta fight'ı var şimdi. İzliyor musunuz ya? Gel bakalım dostum. Gel bakalım dostum. Gel bakalım dostum. Oğlum adamlık mı lan yaptın? Kaçıyor bak. Namussuz feci vuruyor. Biz biz vuruyoruz aga. Vurmuyor adam yani abi. Lan öl artık abi. Vallahi vuruyorum ölmüyor ya. Şunu açamıyoruz bu arada. Canla full. Ha vallahi. Al. Geliyor mu? Gelmiyor. Korkarsın oğlum tabii öyle. Geliyor mu? Gel bakalım dostum. Gel bakalım dostum. Neredesin? Sıkıştırdı bizi abi. Geliyor. Ya buna iyi vuruyor da bak. Namussuz da feci tipsiz bir şey ya. Allah. Abi çok saçma oyun. Bunu değiştir aga ya. Kandırdılar bizi arkadaşlar. Ben iyi oyun diye oynuyorum. Şey yapıyorlar ya. Siren Head. Olabilir. Pentagon hackleniyor dostum. Oo. Hayır. <laughs> Sırlı yapacak. Bu adam kafa veriyor galiba. Mide Games.
Bu şey değilmiş, grup değilmiş. Bir. <laughs> Şunu gizli aga ya. Oğlum adam <laughs> silmemiş bile, haritanın aşağısına düştük yani. Hangisi aga? O free veriyor bu arada. R P G veriyor. Hmm, hop. Aga reload. Oğlum bu niye bu kadar büyük? üç yüz altmış açacağım, izleyin. Ölmedi aga ya. Tek yemedi. Ha, respawn olacak bir de. iki üç kez sıkalım da ölsün. Canlan dostum. Nerede? Aa. Ahiretten füze yolladık adam. E. Basit aga bu. İyi ya bu. Taktik oyunu, korkunç değil aga. En azından sıkıştırmıyor bizi o Slenderman gibi namussuz oyun. Almış eline öyle uzaylı iki üç kişi de alıyorlar. Ha, ölüyoruz işte. Ha, bunlar yiyor şimdi. Aa, içeride hocam, şimdi baskın yapıyoruz. İzleyin aga lan. İzleyin bro. İzleyin bro. İzleyin bro. Silen yok. Siren baskın arkadaşlar, izleyin. Siren baskın arkadaşlar, izleyin. İzleyin ve görün aga. İzleyin. İzleyin aga. Bu ne? Elgato. Ne yapacağız? Ha. Çıkacağız. E basit aga. Gösterme aga, biz yapalım bir, ke-, bir kez yani. Değiştireceğim biraz bunu. Ha, kaçacağız bir de. Kedi var oğlum.
Geliyor mu? Ya yine kedi abi. <gasps> Hızlandı lan. Bu adam güzelmiş. Kapı adam yapımcı. Anime kızlı korku oyunu olabilir. Daha freaky bir şey lazım derken. Zaten çok freaky oyunlar bunlar ya. Çak, kaçak oyunlar. O Gölgesiz Adam iki galiba. İngilizcesi bu galiba. Bilmiyorum. Bir de ilk oyunu varmış, ikinci çıkartmışlar yani. Çok gerek varmış. Bu freak bir oyun bu arada yani muhtemelen korkunç değil yani arkadaş. Anladığım kadarıyla. Tamam hadi. Oğlum İngiliz yazısı bile bozuk. Nasıl başlayacağız? Play. Ha. Nasıl yürüyeceğiz? Yürüyemiyoruz. W A S D diyor, basıyorum algılamıyor. O zaman şey yazalım. Başka bir freaky bir şey bulmamız lazım bizim şurada. İtalyan Brainrot falan filan var mı? Brainrot Games. Aga az var ya. Brain Rot. Aga oyun çıkmıyor ki ya. Brainrot Games. Aynı çıktı. Brainrot Puzzle. Umarım bilgisayar. Aga burada bir şey vardı bu. Neydi bu ya? Bu ne aga? Ya bu... <laughs>
Blerina Cappuccino. Mi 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 mi.
Sağır bozuldu abi. Nerede lan?
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Ya bizim ya Tuntum'un sağır söylemedi ya. Daha freaky bir şey bulmam lazım. Ronaldo'lu korku oyunu. Goat versus. Zombies. D L C modunu artık direkt şey yapmışlar. Oyun yapmışlar. Hadi bakalım nasıl bir şey. Bakalım güzelse yani aga, oynanabilirse. Ha, zombi mi de bunlar? Lan git ya. Koma Adilos. Lan tren geçti. Abi biz niye gidemiyoruz? Fear Response. Aga daha freaky bir şey lazım. Şu an en gördüğüm freaky ne acaba? Skibidi Shutter. Muhtemelen budur. Bu çıktı bir de. O neydi dostum? Oy lan. Oy. Oy. Ahiretten vurdum.
İyiymiş lan bu yine. Güzel oyunmuş valla. İyi iyi de daha freaky, daha freaky ne var ya? <laughs> Bu müzik. Vay sorsuz. Neydi lan o? Hackleniyordu böyle. Bu easter egg'ler yok ama galiba. Daha freaky horror game. Yani karışık bir şey olsa, daha güzel, epik olsa. Mükemmel bence. Neyse hadi bitirek yani bu. Yeter bu kadar. yirmi iki dakika bence yeter yani. Normal video gibi. Kalsın.